Silivri'de bu hafta neler olmuş? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu, başkan yardımcılarımız ve birim müdürlerimiz ilçemizin kış aylarına hazırlanması için kapsamlı bir planlama toplantısı gerçekleştirdi. Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu, Bulgaristan Tutrakan Belediye Başkanı Doktor Dimitar Stefanov ve beraberindeki meclis üyelerini Silivri'de ağırladı. Başkanımız Bora Balcıoğlu, ilçemizdeki Kadıköy Şehit Olcay İlkokulu, Akören Ümit Aksun İlkokulu ve Ortaokulu, Çanta sekseninci Yıl Cumhuriyet Ortaokulu'nu ziyaret ederek devam eden tadilat ve yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. E beş Viyadük projemizin aydınlatma çalışmaları başarıyla tamamlandı. Şimdi peyzaj düzenlemeleri ile bu alanı daha estetik ve işlevsel bir hale getirmek için çalışmalarımıza başlıyoruz. Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde Silivri Final Okulları, Hasan Özvarnalı İlkokulu, Çağrı Bey Ortaokulu ve Ertuğrul Gazi Ortaokulu'nu ziyaret ederek değerli öğretmenlerimize teşekkürlerini sundu ve bu özel günü birlikte kutladı. Başkanımız Bora Balcıoğlu, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla Silivri Kaymakamlığı ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün düzenlediği programlara katılım sağladı. Dolu dolu geçen Öğretmenler Günü programları kapsamında Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu, Silivri Servisçiler Derneği'nin düzenlediği Öğretmenler Günü yemeğinde ilçemizdeki değerli öğretmenlerle bir araya geldi. Sporun her branşını destekleme anlayışıyla Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu, Silivri Tekvando Kulübü'nün düzenlediği kuşak törenine katılarak sporcularımızın heyecanı ve gururunu paylaştı. Silivri'yi daha güvenli ve konforlu hale getirmek için ekiplerimiz Mimar Sinan Mahallesi Köstemir Sokak Caddesi'nde yol zemini iyileştirme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Afet Koordinasyon Merkezi eğitimlerimiz, afet bilinci ve farkındalık eğitimlerini aralıksız devam ediyor. Maliye ve tarım arazileri üzerinde kaçak yapıların yıkım çalışmalarını kararlılıkla sürdürüyoruz. Çayırdere mahallemizde sekiz kaçak yapı yıkıldı. on dört kaçak yapının daha yıkımına yönelik hazırlıklarımız devam ediyor. Semizkumlar Mahallesi, Ferman Sokak ve Yeni Mahalle Özgecan Aslan Sokak'ta asfalt öncesi hazırlık çalışmalarımız başarıyla tamamlandı. İhtiyaç sahibi çocuklarımız için altı yüz kışlık mont ve bot desteği sağladık. Onların mutluluğu bizim en büyük önceliğimiz. Gümüşyaka Mahallesi, Abdi Ağa Caddesi ve Tutum Sokak ile Değirmenköy Mahallesi Yörük Caddesi ve Çoban Yıldızı Caddesi'nde yürütülen park çalışmalarında sona yaklaşmış bulunuyoruz. Aynı zamanda kent mobilyalarının bakım çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Temiz cadde ve sokaklar için ekiplerimiz gece gündüz demeden çalışıyor. Daha temiz bir Silivri için durmak yok. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi haftalar dileriz.